Bennu Hanım.
Evde bulunan kan Sadullah Sargun'a ait.
Diğer izler kimin? Kralsın.
Hanımım, iyi misiniz?
Değilim Sevim. Hiç iyi değilim.
Siz gördüğüm en güçlü kuvvetli insansınız. Yıllardır nelere göğüs gerdiniz. Size böyle olmak hiç yakışmaz.
Olmadı. Beceremedim. İyi bir anne olmayı beceremedim. Gücüm Nazlı'yı iyi bir evlat yapmaya yetmedi.
Böyle konuşmayın. Kendinize haksızlık etmeyin hanımım. Çocuklarınız için neler yaptınız ben şahitim.
Şu evin haline bak. Kendi kızımın yaptıklarına bak.
E siz demiyor muydunuz daha çok genç, çok asi diye? Kanı deli akıyor şimdi. E o da anne olacak. O zaman anlayacak sizi, durulacak.
Sanmıyorum. Hiç sanmıyorum.
Bu yaptığın akıl alır gibi değil. En azından beni arayabilirdin kızım. Artık seni tanıyamıyorum.
Olanı biteni öğrenmek yerine sen de onlar gibi beni mi suçluyorsun baba?
Bütün yaşananları, herkesin her yaptığını ortaya dökseydik, bunca yıl birlikte yaşayabilir miydik sanıyorsun?
Ben de onu görmek istiyorum baba.
Her şey mi ters gider?
Bence laboratuvardaki çalışanı değiştirmelisin.
Daha yani bir fikir hayatım. Böylece bizden daha çok şüphelenirler.
Yardımcı olmaya çalışıyorum sadece.
Tatlım kusura bakma. Sinirlerim çok bozuk.
Anneannemin seti nerede?
Ne demek nerede?
Kenan, lütfen boşuna uğraştıklarını söyle bana. Ailemizin bu cinayetle ilgisi yok değil mi?
Ne olur bunu sorup durma anne. Yok öyle bir şey.
Peki ya Nazlı'nın bahsettiği kan izi?
Yerde bir kan izi vardı. Ama inan bana ben de ne olduğunu bilmiyorum. Biri bize tuzak kurmaya çalışıyor olabilir. Sanki Sadullah'ın arkasında başka birileri var. Bilmiyorum. Tek bildiğim her şeyin kontrolünden çıkmaya başladı. Elif'i ikna edip o belgeleri alamazsam bu iş ayağımıza dolanmaya başlayacak.
Burada değil işte Bennu. Başka bir yere mi kaldırdın?
Hayır buradaydı. Sabah gördüm. Vallahi buradaydı.
Yok işte Bennu.
O çaldı. Kesin o çaldı.
Kim?
Kim olacak? Yeni kız Elif. Garanti o çaldı. Başka kimse olamaz. Zaten ortalarda sinsi sinsi dolaşıyordu. Demek ki gözüne kestirdi onu. Çalmak için uygun an kolluyordu. Hırsız! Sen çaldın.
Bennu Hanım neden bahsediyorsunuz?
Bana saf numaraları yapma.
Ben ben bir şey çalmadım Bennu Hanım.
Sen çaldın, bana yalan söyleme. Elmas tut şunu. Tut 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 tut.
Bennu Hanım ben bir şey çalmadım. Bırak.
Hırsızsın sen. Hırsız!
Bennu mu bu?
Bir o eksikti.
Bennu Hanım ben bir şey çalmadım.
Nereye sakladın söyle.
Ne olur beni dinleyin Bennu Hanım, ben bir şey çalmadım.
Sana nereye sakladığını sordum. Cevap ver!
Bilmiyorum vallahi billahi bir şey çalmadım ben, yemin ederim bir şey çalmadım Bennu Hanım.
Soyun şunu.
Hayır. Ya ben harama el dokunmam Bennu Hanım, yemin ediyorum vallahi billahi yemin ediyorum bir şey çalmadım.
Elif.
Sevim abla bir şey çalmadım ben.
Soyun dedim. Her yerini arayacağım. Kim bilir neresinde sakladı.
Elif! Ya ne yapıyorsunuz? Kafayı mı yediniz siz?
Soyun!
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Soyun dedim!
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Kenan Bey.
Bu ne rezalet Bennu?
Az bile. Mücevherlerimi çaldı bu kız.
Yemin ederim Kenan Bey ben bir şey çalmadım.